Evet sevgili seyircilerimiz, Barış'la Türkiye'nin sesinde Antalya'yı dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Antalya'nın en güzel ilçelerinden bir tanesi olan Alanya'dayız. Alanya Toslak'tayız. Burada çok güzel bir tarım fuarı var ve yanımızda da bu fuarın organizasyonunda gerçekten de başrol oynayan Emişbeleni Belediye Başkanımız Nurettin Uludağ'la birlikteyiz. Değerli başkanım, gerçekten de çok güzel bir fuar olmuş. Öncelikle kutluyoruz sizleri. Barış'la Türkiye'nin sesi olarak sizlerin ziyaretçiniziz bugün. Hemen ekran başındaki izleyicilerimize fuarla ilgili bilgiler verelim.
Bugünkü bu fuarımızın esas organizasyonu Toslak Köyü ve Toslak Hacı Kerimler, Yeniköy Hacı Kerimler Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile beraber Emişbeleni Belediyesi kardeşçe beraber bir organizasyon yaptık. Burada bu yıl inşallah birincisi İyi Tarım Şenlikleri olarak başlamış oldu.
Çok güzel olmuş gerçekten de.
Aynı zamanda da bir fuar organizasyonu yapıldı. Bu tabii amatörce, amatör ruhla yapılan bir organizasyon.
Hı hı.
İnşallah bundan sonraki yıllarda bunu devam ettirip her yıl bunu yapıp her yıl bunu geleneksel hale getirip her yıl bunları devam etmek istiyoruz.
Devam et, geleneksel hale getirmek. Hı hı.
Böyle bir amacımız var. Çiftçilerimizle ürün sunan, ne bileyim sunum yapan ziraatçılarımızı birlikte beraber kaynaştırmak, onlarla beraber burada tanıtım yaptırmak için burada bulunuyoruz.
Evet. Güzel de bir açık arttırma oldu.
Evet.
Koyunumuz satıldı. Hatta ilk tarım fuarının ağası seçildi.
Evet.
Gerçekten de sosyal etkinlikler ilçe ve beldelerin tanıtımlarında çok ön planda. Gerçekten de çok önemli. Bu konuda da siz hassasiyet göstermişsiniz. Kutlarım. Hazır sizi yakalamışken biraz da Emişbeleni ile ilgili bilgiler alalım başkanım.
Evet.
Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Özellikle 2011'deki planlamalarınız neler? Neler yapacaksınız? Biraz bunlardan bahsedelim.
Bizim Emişbeleni olarak beldemiz bu ana köy, yani Toslak köyünden ayrılan bir belediye, belde. 10 yıldır, 13-14 yıldır yaklaşık olarak belediye olarak tüzel kişiliğini yürütmekte. Bizim beldemizde tabii ben 2 yıllık bir belediye başkanıyım. 2 yıldır da gerçekten Emişbeleni'nin belediyenin altyapısını, kanalizasyon altyapısı, içme suyu altyapısı, imar altyapısıyla alakalı birçok yatırımlarımız oldu. Şu anda devam eden hizmetlerimiz var. 2 tane, 3 tane müteahhit var beldemizde şu anda çalışan. Merkezinden geçmekte olan yolumuzun 6 kilometrelik bölümü ihalesi yapıldı.
Şu anda müteahhitimiz çalışıyor. 13 milyon lira bir para ayrıldı. Onun dışında hali hazırımızı bitirdik. İmar çalışmalarına başladık. Onun dışında şu anda bir spor kompleksimiz ve rekreasyon alanımız var. Onun da çalışmasına müteahhitimiz başladı. Yaklaşık olarak 1,5 trilyona mal olacak bir proje. Şu anda 800 bin lirası falan hesabımıza geçti Turizm Bakanlığı tarafından. 800 milyarı yani eski parayla.
Evet.
Devam ediyor. Onu da bitirdiğimiz zaman bu bölgede Alanya'da hiçbir belediyede olmayan, hiçbir belediyenin sahip olmadığı bir tesis yapacağız oraya. İçine girdiği zaman halı saha, voleybol sahası, basket sahası, çocuk parkı, fitness'ı, yapay şelalesi, ne bileyim sosyal tesisi ve rekreasyon alanları, piknik alanlarıyla birlikte güzel bir saha olacak. Onun dışında postane binamız var. Bir şu anda hizmete açtık. Emişbelen'in bir bölgeye hitap eden 9-10 tane köyümüze yardımcı olan bir postane ajantamız var. Bütün banka işlemlerini, emeklilik işlemleri, emekli maaşını, dul ve yetim maaşlarını ve özürlü maaşlarını da ödeyebiliyoruz. Havalemiz geliyor. Bununla beraber beldemizde elektrik altyapısıyla alakalı bu sene programa alındı.
Hı hı.
Ödeneğimiz ayrıldı. Şu anda bir ay iki ay içinde ihaleye çıkacak.
Evet. Evet.
Beldemiz güzel bir belde.
Evet.
Bundan sonra inşallah sizleri ve bütün misafirlerimizi beldemize, bu bölgeye, bu vadiye, burasını biz Emişbeleni Toslak Vadisi olarak değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Gerçekten mikroklima özelliği olan güzel bir toprak yapısı var. Çok güzel ürünler yetişiyor burada. Hemen dibimizde burada Delice Çayı var. Derenin kenarındayız şu anda.
Evet.
Güzel bir yer. Bir de bundan bahsetmişken hemen şey diyeyim, bugünlerde onaylanmak üzere Emişbeleni sınırları içinde 850 dönüm arazi üzerine bir golf sahası yapılacak.
Hı hı.
Bugünlerde Turizm Bakanlığı turizm alanı ilan etmek üzere.
Evet.
18 delikli bir golf sahamız yapılacak.
Hı hı.
O golf sahası yapıldığı zaman da bu bölgenin katma değeri artacaktır. O da güzel bir tanıtım olacak bölgedeki insanlarımıza.
Evet.
Evet.
Mutlaka. Peki başkanım 2011'de var mı sosyal etkinliğimiz, festivalimiz? Buradan duyuralım, müjdeleyelim.
Evet. Şu anda 2011'de bunun dışında başka bir sosyal etkinlik, festival düşüncemiz yok. Çok fazla araya sıkıştırıp da değerini düşürmek istemiyoruz.
Evet.
Bu her yıl yapılması gereken, tabii her yıl yapılması gereken bir şey.
Belki seçim sonrası olabilir.
Şu anda zaten biz kendi belediyemizin organize ettiği her ay iyi tarım uygulamaları ve çiftçi eğitim seminerleri veriyoruz çiftçilerimize. Çünkü bu bölge bir tarım ve çiftçi bölgesi. Onlara da eğitimler vermek için, onların eğitimini sağlamak için, iyi tarım uygulamalarını öğrenmeleri için, kaliteli ürün nasıl üretilir onları göstermek için mücadele ediyoruz. Bunları da aylık yapıyoruz. Onlar devam ediyor.
Hı hı. Evet. Benim anladığım şu, ekran başındakilere de bilgilendirelim. Emişbeleni, özellikle Emişbeleni Belediyesi tarıma çok önem veriyor. Tarımla ilgili sürekli ileriye dönük adımlar atıyor. Evet. Peki başkanım, buradan yurt içinde ve yurt dışında şu an bizi izliyorlar Akdeniz TV, Barış'la Türkiye'nin Sesi programımızı. Hemşerilerinize de bir mesaj alalım, söyleşimizi noktalayalım.
Ben buradan Antalyalı ve Alanyalı ve bölgedeki bütün hemşerilerimize diyeceğim şu.
Bu bölgeyi baksınlar, incelesinler, bu bölgeyi izlesinler. Burada Toslak Vadisi'nde çok güzel ürünler yetiştirilmekte. Sağlıklı ürünler yetiştirilmekte. Bunlar dünyanın öbür ucuna kadar buradan gitmekte. Onun için buraya dikkatlerini çekmek istiyorum. Burada çok güzel kaliteli ürünler var. Çok güzel özverili, dürüst, çalışkan çiftçiler var. Bunları biz tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya tanıtmak istiyoruz. Onun için de Toslak markasıyla ve bölgenin markasıyla gördükleri her ürünü güvenle yiyebilirler.
Gönül rahatlığıyla satın alabilirler.
Hiç kork, gönül rahatlığıyla biz kefiliz.
Evet.
Hiçbir sorun olmaz. Çok güzel ürünler vardır. Benim diyeceğim bu.
Evet.
Bütün çiftçilerimize de 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde herkesin kutluyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, Alanya'daki Toslak'taki bu güzel fuarda gezmeye devam ediyoruz. Şimdi gerçekten de bu fuara emek vermiş. Bu fuar için aylar öncesinden planlar yapmış, belediye başkanımızla birlikte çalışmış. Toslak köyümüzün muhtarı ve kooperatif başkanımız burada, hemen kendilerini tanıyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Akdeniz TV olaraktan. Ben Alanya Toslak Köyü Muhtarı Bekir Erdoğan. İkinci dönem muhtarlık yapıyorum 7 yıldır. Ve bu kooperatifin de kurucularındanım. 5 yıl başkanlığını yaptım. Yine Mustafa Başkanımızla birlikte de çalıştık daha önce.
Ona da söz vereceğim şimdi. Evet.
Evet. Bölgemiz Alanya'nın maddi manevi en güzel köylerinden birisi ve tarımın başkenti diyorum.
Evet.
Artık 4000-5000 kapalı alanıyla ve iyi tarım uygulamalarına geçtik. Artık sertifikalar dağıttık çiftçilerimize. Kooperatifimizle birlikte en iyi çalışmalar yapıyoruz birlikte. Bu bölgeyi dünyaya duyurmak istiyoruz.
Evet. Gerçekten de güzel bir fuar olmuş.
Evet.
Başkanımız da anlattı. Birinci derecede anladığım şu, tarıma önem veriyorsunuz.
Tarıma önem veriyoruz. Tarımdan başka bir şeyimiz yok bizim.
Verimli topraklarımız zaten var çok şükür.
Çok güzel verimli topraklarımızla, çok çalışkan insanlarımızla
Evet. Neler var? Toslak'ta yani bu bölgede en çok yetişen neler var?
bu bölgede hiç yetişmeyen bir şey yok.
Her şey yetişiyor.
Her şey yetişir. Domates, salatalık ağırlıklı her türlü sebze ve meyvemiz mevcut, yetiştiriyor. Çiftçilerimiz çok çalışkan ve önümüzdeki yıllarda inşallah bir de yukarı baraj şeyimiz var. Su sıkıntımız vardı şu ana kadar biraz.
Evet.
Bu barajımızın da yapılmasıyla bu memleket ihya olacak inşallah.
Evet. Biraz su sıkıntısı var herhalde.
Evet, sulama suyundan biraz sıkıntılıydık.
Evet.
Sulama barajımız şu anda proje çalışmaları bu 2011 yılı sonuna bitecek. Önümüzdeki yıllarda ihalesi yapılacak. İnşallah barajımızın da yapılmasıyla bu memlekette hiç olmayan bir şey yok artık.
Evet, çok güzel.
Evet.
Gerçekten de başarılı olduğunuz belli zaten yaptıklarınızdan, artı ikinci dönem muhtarsınız bu köyde.
Yani. Evet.
Demek ki seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ve köyünüze de önem veriyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Hemen kooperatif başkanımızı da bir tanıyalım, kendisine mikrofon uzatalım.
Tabii.
Toslak Yeniköy Hacı Kerimler Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Mustafa Özden. Ben Akdeniz TV çalışanlarına ve Akdeniz TV izleyicilerine buradan selamlarımı iletiyorum. Birinci Alanya İyi Tarım Şenliklerini Toslak Köyü'nde icra etmek bizler için son derece onur ve mutluluk verici. Toslak, Yeniköy, Hacı Kerimler köyleri Delice Deresi dediğimiz bir vadi üzerine kurulmuş. Son derece iklim yapısıyla muhteşem bir iklime sahip ve bölgede muhtarımızın da söylediği gibi her türlü ürünün yetişebileceği çok mükemmel toprak yapısına sahip bir bölge.
Evet. Evet.
Bu bölgede üretmiş olduğumuz özellikle domates, salatalık, patlıcan, biber ürünlerini buradan Türkiye'de bulunan şu anda 2500 market zincirine sahip Migros Ticaret AŞ gibi büyük bir dünya devi marketler grubuna da vermek Bizleri son derece mutlu etmekte.
Evet.
Biz kooperatif olarak bölgemizdeki üreticilerimizin üretmiş oldukları ürünleri daha kaliteli üretmesi, daha sağlıklı üretmesi ve bunu da en iyi şekilde pazarlayabilmesi için elimizden gelen çalışmaları yapmaktayız.
Evet.
Bunun için EKAS sertifikasyon firmasıyla anlaşma yaptık. Şu anda 25 tane çiftçimiz grup sertifikası alarak iyi tarım uygulamalarına geçti.
Çok güzel.
Önümüzdeki yıllarda Tarım Bakanlığı'na geliştirmiş olduğumuz yeni projelerle bölgemizi entegre kontrollü üretim adıyla adlandırdığımız biyolojik mücadele üretime, organik tarıma daha da yaklaşıyoruz.
Evet.
Bu konuda Akdeniz TV izleyicilerinin bölgemizi tanıması anlamında bizlerin daha daha büyük katkıları sağlayarak bu bölgelerde tarımın geliştirilmesi için ziyaretler yapması ve bölgemizdeki yapılan üretilen ürünlerin alınması anlamında sizler aracılığıyla da buradan duyuruyoruz.
Evet. Evet.
Bunun dışında söylememiz gereken bu birinci Alanya İyi Tarım Şenlikleri ilk defa bir fuar kapsamında düzenleniyor. Bunu da Alanya'ya kazandırmak bizleri son derece mutlu etmekte.
Evet.
Şenliklerimizde ağımızı seçtik. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Çok güzel, evet. Harika oldu, evet.
Birinci Alanya İhracata Yönelik Kaliteli Domates Yarışması'nı seçtik.
Evet.
Yine domateslerimiz çok kaliteli ve iyi uzun ömürlü, raf ömrü uzun domateslerden oldu. Jüri heyeti gerçekten çok güzel bir seçim yaptı.
Evet.
Bu konuda üreticilerimize katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yine bugün Dünya Çiftçiler Günü münasebetiyle etkinliklerimiz var.
Evet.
Yine sizlerin aracılığıyla bütün izleyicilerimize Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlarız.
Evet.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Bu başarılarınızın devamını diliyoruz sevgili muhtarım.
Evet Sayın Hocam, ben de tekrar tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum buradan ve bu organizasyona emeğe geçen herkesten Allah razı olsun diyorum.
Evet. Evet.
İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Sağ olun.
İnşallah biz de Barış'la Türkiye'nin Sesi olarak ilk tarım fuarınızı kutluyoruz. Evet sevgili seyircilerimiz, her hafta olduğu gibi bu haftada bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Barış'la Türkiye'nin Sesi önümüzdeki haftada sizler için yurdumuzun en güzel noktalarına gidecek ve sizler için en güzel görüntüleri sizlere izlettirmeye devam edecek. Teknik ekibimizden rica ediyorum, sarıcayapım.com web adresimizden programlarımızın tüm tekrarlarına ulaşabiliyorsunuz. Tüm tekrarlarını izleyebiliyorsunuz. Sevgili seyircilerimiz, diyoruz ki haftaya aynı gün, aynı saatte, aynı ekranlarda buluşmak, görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın, esen kalın. Barış'la Türkiye'nin sesinden ayrılmayın.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. A recordação vai estar para sempre aonde eu for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar. O amor faz perder, encontrar. Lambando estarei ao lembrar que esse amor por um dia, um instante foi rei.